Arkadaşlar bunun tepesi Eser arkadaşlar. Alın başıma. O zaman selamünaleyküm. Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ki siz de arkadaşlar olabilir. O zaman başlıyorum. Tabii ki elli dört elmasım var ve koltuğun yeni skinini de alabilirim. Bu koltuk çok güzel bir skin arkadaşlar yani. İnanamıyorum ki kırk dokuz elmas yapmışlar. Hadi alıyorum. Başlayalım. Ve geliyor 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 ve geldi. Yakıyor skin arkadaşlar. Yakışıklı Colt bu arada adı. Bu arada tabii ki yani e, neydi onun adı? Heh. Arkadaşlar bayağı bir yayın atmıyorum. Yani dün akşamki videoda izlemiştim. Bayağı bir soru yaptım. Baba. Ana. Neyse arkadaşlar biz başlayalım. Arkadaşlar ben tam tamına yani yani e, artılı kupalar bu benim birinci hesabım Prolu hesabı tabii ki dört bin kupa oldu arkadaşlar. Dün bayağı bir kasmaya çalıştım ve kasabildim arkadaşlar artık. Yani bayağı bir zor kasılıyor. Size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle alalım böyle. Vur abi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Belki. Arkadaşlar bu arada az önce hediye gelmişti, aldım. Daha yeni okuldan geldim ve bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Yani o zaman yani umarım ki video beğenirsiniz. Beş elmas mı kal? Arkadaşlar. Arkadaşlar oğlum başım neyse. Gördüğünüz şöyle bir yakışıklı koltuğumuz var lan, çok iyi. Arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. Bir bakalım görevlerimiz varsa yapak. Çünkü mega kutu gelecek varmış. Gelin ödül avı oynayak arkadaşlar. Ödül avında iki görev varmış. Herhalde üç ya da iki. Arkadaşlar. E tabii ki yani Ç ve bir tane cips aldım. Çerezos Fox ketçap aromalıymış. Fırından gelen. Arkadaşlar. Bu ne biçim iş? Oğlum. Peki beş. Lan bu ne? Abi abi gelmeyin abi. Vururum bakın artist.
Abi başka birisi mi yaptı? Ne yaptı? Ya abi adam öldüreceğime gidiyorum. Ölüyorum ben ya. Şimdi o zaman şöyle açacak şuraları. Abi manyak gibi dalıyorlar. Oğlum kime artistlik yaptınız? Hayırdır? Sizden hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Lan gücünüz yetiyor mu? Kime artistlik yapıyorsunuz? Kime lan? Alırım böyle de abi. Alırım. Her yerinde de alırım oğlum. Karışmasınlar oğlum. Kime lan? Artistlik yapıyor. Vay eşşoğlu eşek. Abi şöyle. Aynen. Gücünüz bana yetiyor mu? Yetiyorsa gelin lan. O yetmiş mi? yetmiş oldu. yetmiş tamam ben gidiyorum. yetmiş. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi yani alıyorlar lan. Oğlum kime artistlik yapıyorlar? Abi elli biriz, elli bir, elli bir. Şöyle abi hızlıca aldık gittik yani. Yani hızlıca yaptık. Abi iki görevi de yapmışız. üç yüz doksan geliyor. Ve bakalım neler var. Tamam. Ben şu Joker'i çıkartacağım oğlum ya. Karakter çıkartamıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ve tabii ki yani çıkmıyor. Ben o zaman diğer göreve giriyorum. Ödül avında on bir hasar, on bin hasar ver. Tamam. Başka ödül Big Game varmış. Adı da Big Game bayağı büyük şey, büyük oyun arkadaşlar. Diyor arkadaşlar yani umarım ki yani abi bayağı bir canlı yayın açıyorum yani işte canlı yayın. Oğlum bu ne lan? Hmm. Artist artist gibi.
Abi ya. Abi bu ne ya? Gelin lan babanıza. Gelin oğlum. Abi ölüyoruz. Ben en iyisi gideyim. Ben şöyle bir yürümeye gideyim. Lan tövbe tövbe estağfurullah lan, ben de dayanamayı kalırım. <laughs> Kim artistlik yapıyor? Bak bak artistlik diyorum. Allah Allah abi ben bir şey yapmadım. Yemin ederim bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Lan. Ulti boşu boşuna gitti. Abi. Esselam ve ekber. Ve ekber Allah ekber. Ve ekber. Abi bu ne? Lan. Helal olsun lan Tara'ya. Onlar yirmi. Lan. Hayırdır lan sen? Anca gidermişiz. <laughs> Ya lan. Ne yapıyorsunuz lan siz? Kime çalışıyorsunuz lan siz? Kime kime? Lan birileri çalışıyor da kime lan? Kapatacağım. İçinden attıracağım. Ya abi ya. İşte bu ya. Ben yüz bin hasarmış. Ben on bin diyorum ya. Vay be. Aa, nerede gitmiş lan kupam? Ama ben tiki alıyorum, ne olur. Bayağı bir karakterim var. Burada da bayağı bir skin var zaten. Yani Nita'ya falan var. Broco falan var yani. Abi ben de aynı şöyle bir ben e, a, Tara alayım ben, Tara. Tara da iyi gelir. Arkadaşlar tabii ki yani. E, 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 Arkadaşlar yani abi ya hile ya. Ya tövbe yarabbim estağfurullah.
Lan niye böyle bir harita? Oğlum kim oynuyor lan bu manyak haritada? Yok. Arkadaşlar Esselam'ı okuyun. Bakın biraz bu haritada ölebilirsiniz. Ciddi ciddi. Bakın söylüyorum. Bu ne lan? Artistlik ya. Bir daha seni gördüysem pişman ederim lan hayatını. <laughs> Ben bu Squeaky'ni de pişman ederim. Atamıyor ki. Hatta kör kör. Abi yüz seksen sekiz canım var. Şöyle atıyorum. O kim artistlik yapıyor? Abi niye durduğum yere duruyorum? Hile abi hile. Abi gitti vurdu multiyle. Onlar yirmi dört biz otuz dört. Hadi hadi hızlıca. Abi benim görevim zaten. Lan sen. Ne abi yani? Abi gördüğünüz üzere çok iyi gidiyoruz. Ve görev tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üç yüz altmış dört yüzlük bir görev. üç savaş kazanacağız. Kazanırız abi. Hiç sıkıntı yok. Daha dur bir cipsi yiyeyim. Abi yok ya. Ben onun, onun videosunu da çekerim. Nasıl bir çips. Yani merak ediyorsunuz. Abi. Bana güç her şeyle. Abi. Şimdi anca giderim. Abi ya. I done it finally. Jenny round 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 wonderful, wonderful, ah wonderful.
Adam artistlik yapmasını lan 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 lan. Ben hey. Ani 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 ani. Ay bu adam tamamdır. Peki ben çok az canım var arkadaşlar. Da kafayı taktı psikopat. Oğlum kime takıyorsun lan kafayı sen? Kime takıyor lan bu? Bu kim bu? Kime takıyor lan? Ben onu takarım lan. <laughs> Abi Nita, Nita. Dur bir artistik yapayım. Ne oldu lan? Artist yap, artistlik yapıyorlardı. Arkadaşlar artistlik yapıyorlardı. Ben yaptım işte. Yukarıya bakıyorum maske. Boşu boşuna çektik. Yine de iyi oldu. Abi bu var ya iki maç kaldı. altmış sekiz yok. Açıyorum. Abi ya bir şey çıktı. Zannettim ne çıktı. Abi. Biz devam edelim koltuğa. Bu skin çok güzel ya. Çok sevdim. Bir de arkadaşlar. Şöyle bir on sekiz puanlı şey Edgar'ı verelim. Bu arada hesabımı gireceğim arkadaşlar. Yani yani ne yani ne lan? Anne. Adamın adamın cırtını unutma. Neredeyim ben? Şimdi bak buraya hiçbir şey gelmiyor kanka. iki yüz doksan dokuz ne yani? Abi El Primo'lar geldi iki gün sonra. E, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? <laughs> yirmi elmas. Abi az görevim var. Bende normal kod var arkadaşlar. <clears throat> Her şey tamam böyle arkadaşlar. <clears throat> Yani ben koltuğu çok seviyorum bu arada. En sevdiğim karakterlerden biri. Bu arada ben Squeak istiyorum ya. Bana ne en şey Max'te olabilir Squeak'te. Şöyle bir canlı yayınımıza bakın.
Ne ne Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Ben ben oyunu YouTube'a geçeceğiz. İşte. Arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hala devam ediyor. Devam. Evet. Birinciden bakacağım. Resulullah. Biz proses değil ama ama arkadaşlar yani canlı yayın izleyin çünkü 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 ne çinkosu çünkü panka yirmi üçte altın lira nasıl bok gibi <laughs> çıkmış. beş savaş kazanacağız. O zaman ben şöyle bir sekiz bir şöyle lan boyu alacaktım. Arkadaşlar daha çok gerekli. Hani abi cipse bayıldım lan. Ama daha yemedim, açmadım. Görüntüsünden güzel gibi görünüyor arkadaşlar. Abi. Hayırdır lan? Senin mi olan benim mi? Vay eşşoğlu eşek. Bana zıplamayın. Abi ya. Tövbe tövbe ya. Buraya kadar geliyor mu abi? Vay eşşoğlu eşekler. Abi hadi ya. Abi ne ya bu ne ya?
Ya beş savaş nasıl kazanayım ben ya? Arkadaşlar yani nasıl? Hadi bay bay arkadaşlar.